Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Dünün özetiyle karşınızdayız.
Bitcoin fiyatı 23.000 dolar altına düşmüşken kripto para borsası Binance'in çöktüğü açıklandı. Binance CEO'su Changpeng Zhao sosyal medya hesabından yaptığı açıklamalarla paralar güvende mesajı verdi. Zhao tarafındansa sorun öncelikle API kaynaklı olarak tanımlandı. Bitcoin fiyatının volatilitesi son bir haftada zirve yaptı. Ancak özellikle dün yaşanan volatilite, fiyatın kısa sürede 1000 dolarlık birkaç harekette bulunmasına sebep olmasıyla ciddi panik yarattı. Bitcoin fiyatının dün yaşadığı dalgalanma, hem long hem de short pozisyon açanların 800 milyon dolardan fazla zarara uğramalarına yol açtı. MicroStrategy 21 Aralık günü 650 milyon dolar değerinde Bitcoin satın aldığını açıkladı. 29.646 adet yeni Bitcoin alan MicroStrategy, böylece Bitcoin rezervini dolar bazında 1 milyar doların üstüne çıkardı. Şirket artık 1.1 milyar dolar değerinde Bitcoin tutuyor. Türkiye'nin en geniş ürün yelpazesine sahip dijital varlık alım-satım platformu Bitexen, yeni bir kampanyayla yılı kapatıyor. Bitexen, 2020 yılı sonuna kadar dijital varlık alım-satım platformu üyeliklerini tamamlayan tüm yeni kullanıcılara 5 exen coin hediye edeceğini açıkladı. Bitexen'in bu kampanyasının 2020'nin son gününe kadar süreceği ve Bitexen'e üye olmuş ama hesap onayını henüz gerçekleştirmemiş üyelerin de kampanyadan faydalanabileceği biliniyor.
Detaylı bilgi için koinbulteni.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.